Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere internet üzerinden satın almış olduğum tanıtım videosunu çektiğim Catpower akülü kömürsüz somun sıkma ve torklu vidalama cihazının test videosunu yapacağım. Ee, bu videoya bijon testi de ekleyeceğim sonradan ayrı çekip. Ama aynı video içinde olacak. Cihazımız tamamen aküsü dolu. Ne testler yapacağız onu da söyleyeyim. Şöyle çok sert bir çam ağacım var. Çıralı yeri var. Üstü kuru. Şu trifon vidalardan atacağız. Çatı vidası da atarız. Ardından Buldex vida. otuz beş milim boş hızlı delim ucu. Odaklayalım. yirmi iki milim boş hızlı delim ucu. Ve yirmi milim yaprak uçla test yapacağız. Sadece bu ahşapta değil. Şu ahşaplarda da delme testi yapacağım. Şu biraz yumuşak bir malzeme ama şu bayağı sert bir malzeme. Önce cihazla şu kalın uçlarla bir delme testi yapalım. Ardından vidalama yaparız. Şu ahşabı ben sabitleyeyim arkadaşlar mengenemle. yirmi milim yaprak uç. Cihazım low speed'de deneyeyim önce. Şu an yavaş hızda. Bu yavaşı. Bir de hızlı da deniyorum. Şu an high'da. Gayet güçlü bir cihaz arkadaşlar. Şimdi yirmi iki milim self cut yaprak uçla deniyorum. Zorlu delim ucu boşun. Bu uçlar güzel ama yani hız açısından bir de makineniz güçlüyse güzel ama ahşabı parçalıyor arkadaşlar. Bir de bilek bükme olayı oluyor. Allah'tan bu torklu olduğu için bunun öyle bir şey söz konusu değil. Darbeli olduğu için bilek burkuldu, kırıldı, ne bileyim incindi derdimiz yok. Şimdi yirmi iki milim hızlı delim ucuyla deniyorum. Bir de low'da deneyelim. Tekrar high'da deliyorum. Pardon, <laughs> elim matkaba alışmış, ikinci vites atıyorum. <laughs> Gerçekten çok güçlü bir cihaz. Şimdi en kalın otuz beş milim yaprak uçla deniyorum arkadaşlar. Low'da deneyelim. Belki low'da delmeyebilir ama bu uçla. Bir de bu ucum biraz kör arkadaşlar. Gördüğünüz gibi delmiyor. Bu uç sıkıştığı zaman makine duraksıyor yani. Ama high'da duraksamayabilir, deneyelim. Cihazı tekrar high'a alıyorum. Akümüz full zaten. Şimdi yüksek hızda. Gördüğünüz gibi high'da durmuyor. Bir de bu uçların işte kötü yanı olan, size bir tane daha delip göstereyim kötü yanını. Şimdi tripod'dan kamerayı almak istemiyorum. Tekrar deliyorum. Makine affetmiyor zaten de. İşte bu uçlarda benim uç köreldi, ondan mı bilmiyorum. Bakın uç aşağıdan çıktı, videoda da görülüyor. Ama ahşabı tam anlamıyla diğer küçük uçlar gibi delemedi. Mesela şunu da deldi. Bunu da parçaladı böyle, ahşabın yarısı duruyor. Bunda da. Bir de alttan maalesef bu uçlar parçalıyor arkadaşlar. Bakın boyası çıkmış. Bakın bu Milwaukee büyük ihtimal. Yaprak ucu normal, klasik. Milwaukee olması önemli değil. Bu da selfie kutunun deldiği yerler. Onların yerini bile parçalamış yani, görüyor musunuz? Buralardan hep ahşap atıyor. Yani marangoz işi için pek olumlu değil. Mesela bura çok düzgün duruyor ama bunu bu sefer bu taraftan çıkmış yani delerken. Buradan delmişim. Üstten delerken sıkıntı yok. Alttan çıkarken maalesef patlatıyor arkadaşlar etrafını. Şimdi bu daha sert bir ağaç olduğu için bir de buna deneyelim. Videomuz odakladı mı? Evet, gayet güzel. Şimdi bununla deniyorum. High'da low almayacağım, gerek yok. Hem de bu uç arkadaşlar makineyi de yormuyor. Seri de deliyor. Tabii şu uç kadar seri değil. Kuvvetli makine olsa bu uç daha seri. Tekrar bununla deliyorum. Hızlı delim ucu.
Boş hızlı delim ucu yirmi iki milim, bir daha deneyelim. Şimdi en büyük olan otuz beş milimle deneyeceğim. Şuralardan deneyeceğim ki buradan kalın vida attığımda deliklere denk gelmesin. Biraz geriden yapacağım. Masaya da zarar vermeden. Böyle uygun sanırım. Değil. Şöyle yapalım. Geldi arkadaşlar ama dediğim gibi yine içi çapaklı. Bakın bu sefer tamamen deldi ama bir daha girince üstten. Hatta şöyle ahşabı komple kırdı. Alttan öyle attı. O mesele değil. Bizim amacımız zaten bu uçlarla zorlamak. Testten de gayet başarılı. Makineyi kontrol ettiğimde şanzımanda, motorda en ufak ısınma yok. Tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Zaten benim babamın malı değil. Aldım. Belki model almak isteyen falan olabilir. Cihazın performansını merak edenler için test videosu çekiyorum ben. Önce şöyle bir trapez vida deneyelim şu ağaca. Sonra büyük kalın ağaçla deneyeceğiz zaten. Aslında bunun ahşap için olan olsa daha güzel olurdu ama maalesef elimde yok. Bu da olur yani. Şuradan atıyorum. Videoda da görünüyor güzel. Gayet güçlü bir cihaz arkadaşlar. Üstten de atabilirim buradan. Ayarı high'da mı diye baktım da. Gayet seri bir makine. Bulldex de atacağım arkadaşlar. Ee, Bulldex için bana T otuz lazım. Heh, burada. Spreyle demir kestim. İçine çapak kaçmış. Neyse diğer bit ucumuzu da yapalım. Bir, diğer ucu çapak kay girmiş. Söktüm. Şöyle bir de kısa Buldex'im var. Bu biraz silikonlu ama atar herhalde. Deneyeceğiz. Eyvah düştü.
Çok seri bir makine. Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Tekrar uzun atayım. Böyle sert bir ağaca güzel atıyor arkadaşlar. Bir de bütünlemesini atalım. Sonra diğer ağaca geçelim. Çok sert bir ağaç arkadaşlar bu arada. Video odaklamış. Gömdü. Bir de low'da deneyelim. Gerek yok ama o öyle de görelim performansını. Şöyle atarsak deliğe denk gelmeyiz. <laughs> Maalesef bit sucum dayanamadı arkadaşlar. <laughs> Bit sucum dağıldı. Neyse biz de normal olarak kullanacağız artık bunu. Dediğim gibi çok sert bir ağaç. Tekrar göstereyim. Çam kuru. Çok sert bir ağaç arkadaşlar. Videodan da bakayım. Gayet güzel çıkıyor. Önce üstten uzun buldex'imi deneyeyim. Hatta küçükten büyüğe gidelim. Çatırdasını deneyelim. Onun da en uzununu deneyelim hatta arkadaşlar. Şimdi low'da ve high'da deneyelim. Oo, çok sıcak. Makine ısınmıyor ya. Vallahi çok güzel makine. Şimdi uzun olan Buldex'i deniyorum. Videoya bakalım tekrar. Odaklama problemimiz olmasın. Gayet güzel. Low'da deneyelim önce. Attı. High'da deniyorum. High aldım. High'da gerçekten bir canavar. Şimdi bu Bulldex arkadaşlar, bir de buradan atacağım. Sert yerden yani.
Çok güçlü bir makine. Ve en kalın olan trifon vida. Bit ucumu çıkarıyorum. Akümüz hala full. Üstten sallıyorum. Çok da gömmek istemiyorum. Çıkaramıyorum sonra. Zaten bu böyle kaldı yalama. Makinenin performansı gayet gayet takdire şayan arkadaşlar. Çok güzel. Bir de bu trifon vidayı buradan atalım. Şöyle müsait bir yerden. Videomuz gayet net. Vida içinde kaldı galiba. Yok, kalmadı. Eyvah eyvah, çok ısındı. Aynı vidadan bir tane daha atayım. Gayet güçlü bir cihaz arkadaşlar. Bir de makinamızda bu ahşapta da bir delme testi yapalım. Sert bir ağaç zaten. Gayet sert. Sallantı yapıyor. Ucum sıkıştı. Ucumuz içeride kalmazsa iyi arkadaşlar.
Galiba ucumuz içeride kaldı. Şu uçlara deneyelim. Fazla gitmeden. Onu ben şarjla çıkarırım anca. Videomuz gayet net. Şu taraftan yapalım. Burası sallanıyor. Nereden yapalım? Burayı. Çok derine inmiyorum. Ama uç içeride kalıyor. Bir de otuz beş milimle deneyelim. Hmm, delecek yer yok arkadaşlar. Heh, şurası iyi. Şuraya yapayım hatta. Bu uçta sıkıntı olmaz herhalde. Gidiyorum gittiği kadar. Alttan çıkarız. Çıktık da. Ahşabın içinden geçtik arkadaşlar. İçinde talaş var. Şöyle bir delelim tekrar. Talaş da sıkıştığı için makineyi zorluyor. otuz beş milimle bu ağacın da içinden geçtik. Şu ucumuz içinde kaldı ama olsun, çıkaracağız onu da. Yani dediğim gibi gerçekten güçlü bir makine. Makinede ısınma yok arkadaşlar. Sadece şanzıman kısmında bir ısınma var. Yok ya. Aküde neydi? Isınma yok. Herhangi bir yağ sızma durumu var mı diye kontrol ediyorum. Herhangi bir yerden yağ kaçırma da yok arkadaşlar.
Yani dediğim gibi gerçekten Cat Power'ın bu yeni serisi efsane makineler arkadaşlar. Almanızı gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Çok kompakt da bir makine. Benim şu uzun vidam kadar boyu var. Hemen hemen. Çok kompakt, güçlü bir cihaz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Yani bu ağacı delmek her makinenin harcı değil. Kuru çam bu yani. Taş gibi ağaç arkadaşlar. Test videom bu kadardı. Cihazı yeterince zorladık. Bir de akümüze bakalım. Akümüz bu testlerden sonra üç dişe düştü. Bir de akü göstergesi kademe kademe iniyor. Gayet zorlayıcı, güç, güç isteyen zorlayıcı bir test yaptık. Makinemizin performansı takdire şayan. Çoğu ünlü popüler markalara, kırmızı marka, sarı marka, mavi marka diyelim, yeşil marka diyelim, hepsine taş çıkarabilen bir makine yani. Videoyu bu kadar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dün incelemesini yaptığım akülü somun sökme torklu vidalamanın test videosunu paylaşacağım. Bizi bilen belki bilir. Bu güzergahtan illa izleyen vardır Sivas Divri'den. Bu araba on bir yıldır burada yatıyor. Ford Taunus bizim hurda emektar. Bijonları full paslı. Biz zaten önceden de sök tak yaptık. Makine söküyor. Bir de sizin görmenizi istedim. Başla. Söktü. Diğerlerinden ha. Çok seri bir makine. Şunda da ne? Bir de şöyle bir... Öyle değil bak. İşte. Çıkar bir canım. Bir de arkadaşlar şöyle bir e, şey tespit ettim ben. Mesela bende bir de boş var darbeli lokma. Bunu taktığım zaman o beyaz lokmaya göre daha zor söküyor makine. Hatta bazılarını sökemiyor. Tak lokmayı. Bir de ben deneyeyim.
Ver. Bakın bunda daha zor söküyor. Ön tekeri de deneyelim. Bir de beyaz lokmayı ver. Tak, çıkar şunu. Bununla daha iyi söküyor. Bijon sökme videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu videonun devamına farklı test videoları da ekleyeceğim.